Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Evade oynayacağız ve bir yandan da konuşacağız. Biraz çok uzatmadan hemen başlayalım. Arkadaşlar bu ara bu aralar video gelmediği için üzgünüm. Bu aralar atamıyorum. Çünkü zaman kalmadı ve tatile gittim. Of, hareketleri gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar genelde hep bunun üstüne bir şey koyuyorlar ama bunlar kuracak mı hiç bilmiyorum. Geldiğine göre kurarlar diye düşünüyorum. Ha bak şu kurar. İçime doğru Robux vermiş bayağı karakterine. Bence kurar o. Birileri ölmeye başladı. Aa! Neyse tamam. Ay yanlış yaptım. Ya Allah kahretsin, alamadım ki. Neyse. Unutmuşum oyunu bu aralar oynayamadığım için. Yine düştü. Şöyle. Tamam aldı, bu çok iyi. Yunus. Yusuf. Neyse. Aha. Of of geldi. Bir kişi kaldı, zaten öldüm ama olsun. İlk bu öldü bu arada. Yok ilk bu ölmedi. Ama öldü. Aa bu Türk mü? Oo Eylül var. Eylül. Neyse zaten herkes öldü diyebiliriz. Ben de öldüm. E, ölmedim. Aa arkadaşlar ölmedim ama tam. Ya hemen de düştük ya. Baştan. Evade bu arada direkt Roblox oynuyorum arkadaşlar uzun süredir. Bu aralar giremedim söylediğim gibi. Neyse. Bu arada tek başıma değil, arkadaşlarla da video gelebilir belki. Bir de dokuz abone olmuşuz. Onun için teşekkürler abone olanlara. Çok uzun sürmeyecek. Ve oynamamı istediğiniz, yani oynamamı istediğiniz oyun varsa yazın ama çok uzun sürmesi iyi olur. Bu niye buraya geldi ki? Neyse gidelim.
Ya şu direkler de beni sinir ediyor. Sürekli çarpıyor. Şöyle kaçalım. Oha, güçlü o yalnız. Ha, beni takip ediyordur diye düşünüyorum. İnşallah beni takip ediyor. Tabii. Buraya mı geliyor? Oha. Hepsi burada. Kaç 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 kaç. Aha burada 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 burada. Ne, o nereden geldi ya? Neyse. Canlandırmış yine düştü. Merhaba kardeşim. Nasılsın? İyisindir umarım. Aa, Türk Kadir geldi. Hoş geldin. Kadir Ezildi geldi. Kadir Ezildi. Bak ya. Aha beni aldı. Ben galiba bunu kaldırmıştım. Anlamadım. Ha, beni kaldırdı. Hayır. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hayır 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 hayır. Bak. Of of. Çok teşekkürler. D İnci. Hadi be, yaparsın. Yok, düştü düştü. Bırak beni, bırak bırak. Evet, keşke düşsün. Aha. Ya, aha yaptı. Az kaldı. İşte bu be. Sağ ol. Ama bir daha düştü mü sıkıntı. Kaç. Benim peşimde sanırım. Benim peşimde. Öf ya. Öf ya. Bakamadım arkadaşlar. Olsun olsun. Bir şey olmaz. Neyse bari. Bari bari herkes öldü, ben de öldüm. Hadi görüşürüz. Ya bu niye böyle oluyor ya? Ya herkes Türk sunucuda. Ama yine de Allah şöyle bir yazayım. Öldüm. Şöyle yazayım. <laughs> Oğlum herkes Türk. Aa, herkes değil. Ha, bir kişi kalmış. O da A F K herhalde. Bak şöyle pro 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 oynuyorum. Şöyle bir çunk proymuş gibi. Şöyle hareketler yapayım. Korksunlar benden be. Of of. Ya duvara çarpmasam iyi olacak.
Birisi biliyor. Aa. Koş koş. Şey, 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 uş, uyuyorum yani. Ah hız. Hadi ya, hadi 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 hadi. Tamam. Lan tamam. Aa. Ha, tamam düzeldi. Yok yok. Lan kaçsana, kaç kaç. Aa. Aha Berkay öldü. Berkay Türk. Türk. Aha bir, aşağıda birini gördüm. Kaç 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 kaç. Şimdi ben aşağıya atlayacağım. Bak tam şurada birini görmüştüm. Kalkmış herhalde. <gasps> Burada birisi var. Ah, ölmedim ölmedim ölmedim. Kaç. Kaç kaç kaç. Çekil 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 çekil. Geliyor galiba. Ama bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bana geliyor. Zıpla kaç kaç. Arkamdan gelme. Bu ne ya? Az kişi kaldık. Sanırım. Şurada birileri var mı? Nerede onda? He, herhalde yukarı çıkmaya çalışıyor derken. Ya ben niye sürekli zıplıyorum ya? Neyse. Neredeler bunlar? Ya cesetleri de yok. Göremiyorum onlar. Neredesiniz ya? Neredesiniz abi? Hayır, üstüne atladım bildiğin. Arkamdan. Tam kaldırsın o. Kaldırsana ha. Geliyor geliyor sanırım. Ben kaçamıyorum. Kaç. Kaç. Kaç aşağı atla. Ya beni birini canlandırayım. Sevap kazanayım. Bak oyunda sevap kazanmaya. Oha oraya çıksam. Yalnız beni bulamazlar. Ya bak bunlar nerede? Buraya bakıyorum, buraya göster. Aha gördüm. Görememişim lan, o canlıymış. Neyse şöyle kaçayım yavaştan ben. Ya ceset göremiyorum ki. Görsem kaldıracağım, sevap işleyeceğim. Sevap, oyun sevap işlememi istemiyor herhalde. Var o şey, bu aralar video biraz daha iyi gelebilir. Hem uzun süre video gelememesinden kaynaklı. Hem de Bu arada okul yok. Gidecek bir yer olmadığı için. Daha çok video gelir. Ya bunlar nerede ya? Kaldır kaldıracağım, sevap işleyeceğim. Bu ne yapıyor burada ya? Aha. İşte bu be. Heyecanlandıracaktım ne güzel. Daha görmüyorum ama. Bak bu Kadir, ben bu Kadir'in... Oo. Bir saniye. Bu ne? Tamam ben bunu yanındayım da. Benim niye profilim gözükmüyor? Neyse ben buna veriyorum. Neyse bu çıktı zaten. Ben de herkese oy verdim. Evet arkadaşlar bu da son olsun, sonra kapatacağım. Oğlum bu harita çok güzelmiş. İlk defa oynuyorum. Burası neresi? Ya bak işte bunun taktiği var bakın. Aa niye olmuyor? Aa bu bizim ka kapı lan. Bu bizim kapı. <laughs> Sarp'ın farklı hali. Ne oluyor? Kim vurdu bana? Sen vurdun değil mi? Aa ben mi yaptım? Aa ben yapıyormuşum ya. Ha ben ne diyorum, yumruk sesi çıkınca birisi bana vurdu. Burada fena bayağı işe yarar. Aha bu. Ha. Odası dedi herhalde burası. Yok. Yok burada. Oğlum. Ne alaka ya? Oğlum niye hep böyle? Aha buraya böyle bir yere. Hayır, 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 hayır. Ya benim geldiğim yerden geliyorlar. Ha böyle olur işte. Geldiğim yerden geliyorsan böyle olur. Tamam döndüm. Bir daha gidiyorum. Kaç kaç kaç. Uf uf fena fake attım ya. Lan peşi benim peşimdeymiş. Benim peşimdeymiş. Kaç kaç. Ya kaç. Orada bir şey vardı. Şimdi atlayamıyorum. Ya atlayamadım ki ya. Bir saattir düşüyordum. Şimdi atlayamıyorum. Oldu mu şimdi böyle? E şimdi buraya kim gelecek? Az önce Sonic vardı. Gerçek Sonic şimdi niye? Ya burada ben bir şey F vardı. Tam göremedim. Aha bak. Burada doğuyorlar ya.
Yukarı çıkamıyorum. Sünger Baba bak. Ne yapıyorsun oğlum ya? Ee, dur ben geliyorum, ben geliyorum.
Imagination.
Ya ben geliyorum. Canlandırın beni. Bu arada kimsen artık. Özür dilerim, beni canlandıracak diye düştü. Öldüm ya. Tek ölen benim galiba. Aynen, tek ölen benim. Ya diyor. Şöyle bir şeyler mi alsak? Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Şunları alayım. Sonra bitirelim. Bir tane bariyer alayım. Bir tane daha alayım. Tamam. Şu an kaç param kaldı? Daha varmış ya. Şu an tamam. İyi tamam. Çok istedim. Tam da istediğim gibi. Ha, şunlardan alacaktım. Karakter dükkanı. Yok, bu benim aklımdaki değil. Bir tane dans vardı be. Ha, bunu istiyorum, bunu istiyorum. <laughs> Bu çok iyi olur. Ben Minecraft oynuyorum. Minecraft videoları belki gelir. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like edip kanala abone olursanız iyi olur. Discord sunucum da var. Biraz doldu ama gelirseniz daha da dolur ve daha eğlenceli bir ortam olur. Umarım gelirsiniz, yani gelmek isterseniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.